Merhaba sevgili dostlar. Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Bugün bakalım neler var. Evet, geçmişte bir plan yapmışız ve bunu uygulamaya geçmişiz. Fakat istediğimiz sonuçlar alınmamış. Neden? Çünkü eleştirisel boyutta yaklaşmaya başlamışsınız. Sürekli eleştiriyorsunuz, yapılan hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz ve karşınızdaki de aynı sistemde bu sefer birbirinize yalan söyleme sistemine geçmişsiniz sevgili dostlar. Bundan dolayıdır ki düzeninizde bozulma olmuş. Bu bozulmadan kaynaklı olarak da bir karar alma aşamasına gelmişsiniz. Sizden çok rica ediyorum, bu kararı almayın. Çünkü bugün eleştirisel boyutta hep onda hata buluyoruz. O sizde hata buluyor. Yapılan her şey, hani önceden açıklar kapatılırdı ya, şimdi açıklar ortaya dökülüyor. Aklımdaki kişi de bu sistemde hareket ediyor. Diyor ki ben güçlüyüm, benim dediğimi yapacaksın. Buradaki en büyük sıkıntı bana göre iletişim sıkıntısı sevgili dostlar. Burada biraz aklımdaki kişiyi serbest bırakmak gerekiyor. Duygu ve düşüncelerimizde inceleme olmuş olduğu için burada memnuniyetsizlik söz konusu. Bugün anlaşılan biraz herkesin kendi dünyasında kalması gerekiyor. Çünkü eleştir eleştir nereye kadar, kusursuz kimse de yok sevgili dostlar. Peki aklımdaki kişiyle tartışmamak için, ikilemlerde kalmamak için bakın uyarı sistemi veriyorum. Tartışmamak. Çünkü burada tartışacak olmuş olduğunuzu gösteriyor. İkilemlerde kalacak olmuş olduğunuzu gösteriyor ve bilmediğiniz bazı özelliklerini fark edecek olmuş olduğunuzu gösteriyor aklımdaki kişinin. Ama eğer kavga etmezseniz, kendinizi geriye çekerseniz, okey derseniz burada herhangi bir sıkıntı söz konusu olmayacak. Çünkü egolar da yukarıya çıkıyor. Aklımdaki kişinin egosu birdenbire yukarıya çıkıyor. Ne yapacağız o zaman? Olmaz. Şunları yaşamamak için, şu kısmı yaşamamak için sevgili dostlar sizden çok rica ediyorum. Herkes kendi köşesine çekilsin. Ama oldu ki çekilemediniz ve bunları yaşadınız. Akabinde ne olacak sevgili dostlar? Aklımdaki kişiyle ilgili güzel anıları geçmişte bırakmış olduğunuzu düşüneceksiniz. Çünkü zaten aklımdaki kişi sizinle beraberken kendisini mutlu hisseden bir kişi. Sizin kalbinize, gönlünüze girmek isteyen bir kişi. Ama burada anladığım kadarıyla her şeyi uç noktada yaşıyorsunuz. Bunun için biraz lütfen sakin olun. Eğer tartışmazsanız, Eğer bazı şeylerin üstüne gitmezseniz beklemek zorunda kalmazsınız, acı çekmek zorunda kalmazsınız. Aklımdaki kişi size ne diyor? Evet, şu an duygularımda kararsızım ama sana karşı çekim hissediyorum. Kaderimde benim için şanslı bir dönem ve bu şanslı dönemin dengesini bozmanı istemiyorum.